Ayakkabıcılığın düzenlemiş olduğu kampanya hakkında size bilgi vereceğim. 4 mevsim kullanabileceğiniz bir üründür. Ücretsiz kargo, kapıda teslim sadece 29 lira. Yanlış duymadınız. Sadece 29 lira. Kalıplarımız rahat kalıptır. 40, 41, 42, 43, 44 numaralarımız mevcuttur. 0 312 336 10 33'ten siparişlerinizi verebilirsiniz. 0 312 336 10 33. Bir numaralı ürünümüz gördüğünüz gibi tabanlar mevsimlik taban ve 2 numaralı ürünümüz, yanlış duymadınız, 29 lira. Sadece 29 lira. Ücretsiz kargo, kapıda teslim, sadece 29 lira. 3 numaralı ürünümüz gördüğünüz gibi. 4 numaralı ürünümüz, kalıplara ve tabana dikkat edin lütfen. 5 numaralı ürünümüz ücretsiz kargo, kapıda ödeme 29 lira. Sadece 29 lira. 0312 336 10 33'ten siparişlerinizi verebilirsiniz. 6 numaralı ürünümüz ve son olarak 7 numaralı ürünümüz. Ücretsiz kargo, kapıda ödeme sadece 29 lira. 0312 336 10 33'ten siparişlerinizi verebilirsiniz. 0312 336 10 33.